METİN ÖZDOĞAN Beyefendi'den BİZİM BEDAVACILAR ADLI ŞİİR. Yürürken zor yürüyorlar. Adımlarını zor atıyorlar. Arabadan zor iniyorlar. Bu bizim bedavacılar. Geçmişler 65'i, deviren var 70'i, bazısı var bulmuş 80'i. Bizim bedavacı gençleri. Kimi konuşur kendi kendine, bakar etrafına boş gözlerle. Bazısı unutur gözlüğünü evde. Bizim bedavacı dede. Aklının yarısı kalmış kendinde. Yıllara kızar gençliğimi aldın diye. Hala övünüyor ben gencim diye. Bizim bedavacı dede. Gençler bedavacı diyorlar yaşlılara. Bu dünyaya hizmet onlarda. Yaşlı gelmedi onlar da bu dünyaya. Bizim yaşlı genç insanlarımıza çocuktu, delikanlı, genç kızdı onlar da. Beyaz yoktu onların saçlarında, koşarak giderlerdi onlar da. Bizim bedavacı dedeler ve ablalar da şimdi oldular bedavacı. Onlar da güldü, ağladı. Yoktu onların bastonları. Değildi adları bedavacı. Metin, sen de bedavacı mısın? Bedavacı mı senin de adın? 60'ı geçmedi mi hala yaşın? Beyazlamadı mı saçın? Siz de geleceksiniz onların yaşına. Düşeceksiniz gençlerin ağzına. Aklar düşecek sizin de saçınıza. Bedavacı diyecekler adınıza.
Unutmayın gençler, gençlik bir gün biter. Size de yaşlı derler. Hatta bedavacı derler. Metin, sen ne diyorsun? Bu dünyadan göçüp gidiyorsun. Gençlere ders mi veriyorsun? Gençler bunu nereden okusun? Şair olmazsa şiir olmaz. Şiir olmazsa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazdığını sanan, kendi kendini kandıran, hayalci şair Metin Özdoğan. Nacizane yorum Recep Çakal.